Hepinize merhaba. Ben bugün YouTube Badem Balls'ı tanıtacağım. Bademballs daha önceden kitap olarak da vardır. Ama bunları yayınlayamadığımız için bunun YouTube halini yapıyoruz. Fakat hikayeler tamamen aynı değildir. Hikayeler farklıdır. Bademballs, Country Balls'ın badem versiyonudur. Ülkeler daha önceden bademe dönüşmüştür. Fakat yeni güçler kazanırlar. Sonradan İsrail, Nazi Almanyası ve Sovyetler Birliği, Marce yani beyaz yaratık, Eksturizmi, dört elemente sahip kişi ve daha çok kişi yenmiştir. Kitaplarla güçlü formlar alırlar. Karakterlerimiz Türkiye, Azerbaycan, Japonya, Filistin, Yasır ve Yusife. Yasır'ın gücü olayları ters çevirebilmektedir. Fakat çok güçlü olayları ters çevirememektedir. Yusife ise en güçlü badem savaşçısıdır. Kalan tüm ülkeler de diğerleri gibi savaşçıdır. Şimdi gelelim kötülere. İsrail daha önceden Kızıl Kabus'u çağırmıştır ve en güçlü forma ulaşmıştır. Kendisinin Kızıl Kabus'tan getirdiği kırmızı bir tırpan vardır. Nazi Sovyeti ise <clears throat> gelecekte tekrar kurulmuştur ve neyse ki bademler onlar tüm dünyayı işgalinden kurtarıp onları durdurmayı başarmıştır. Fakat onlar geri döndüğünde ikisi birleşik gelmiştir. Marce kendisi en büyük kara deliklerden, en büyük yıldızlardan bile daha büyüktür. Bunu yen, onu yenmek için sadece galaktik badem gerekir. Başka hiçbir şeyle yenilemez. Eksturizmi. Ateş, toprak, buz ve yıldırım gibi dört elemente sahiptir. Kendisi dört elementi aynı anda kullanamasa da çok güçlüdür. Ve bu elementler sayesinde doğal afetler bile oluşturabilir. Portal. Hepsi yok oldukları zaman onları tekrar birleştirmeyi, birleştirmeyi sağlar ve tüm evrenleri arasında bir portal açmayı sağlar. Meda. Kendisi kontrol edebilecek bir enerjiyi sağlar. Bu, bu enerji diğer insanları, diğer kişileri kontrol etmeyi sağlar. Aynı zamanda çok güçlü enerji patlamaları da yapılabilir. Badem silahları ve teknikler. İlk olarak altın kitap. Bu altın kitap sayesinde şu karakter olan Ultra Badem ortaya çıkar. Elbette ki bu karakter de diğer karakterler gibi olmasa da Tüm, tüm mega bademler gibi bu da çok güçlüdür. Kendisi sarı renktir ve yeşil gözlüdür. Güçleri bal badem güçlerini kullanıp yapıştırabilmesi ve süt bade ve sütlü badem güçleriyle sü-, sütü kontrol edebilmesi gibi özellikleri var. Gelelim Zümrüt kitaba. Zümrüt kitap gelecekte kullanılan mutasyonlu bir kitaptır. Kitapta aslında bir sorun yoktur ama kitabın oluşturduğu güçler mutasyonludur. Normalde ultra badem böyle olması gerekirken böyle olmuştur. Ve aynı zamanda tüm zümrüt kitapları topladığında da bu şekilde kıta badem oluşmuştur. Ultra badem, mutasyonlu ultra bademin güçleri mutasyonlu bal, mutasyonlu süt gibi güçlerin mutasyonlu halidir. Kıta bademin güçleri ise çok güçlüdür. Çok büyük enerji patlamaları yapabilir. Kendisinin çok büyük güçleri vardır. Ve bazen o kadar güçlü bir ışın kullanırsa o kişiyi yok edebilir bile. Şimdi gelelim elmas kitaplara. Elmas kitaplarda yemek macerasında kullanılan, yemek yarışmasında kazanılan bir kitaptır. Bu kitap tek bir kitaptır. Fakat altın kitap ve zümrüt kitap dört kitaptır. Elmas kitap tek bir kitaptır ve elmas kitap çok güçlüdür. Elmas kitap olmasa Marge uyanmazdı. Fakat Marge uyandığı zaman elmas kitapla sadece kullanılabilir. Ve elmas kitabın oluşturduğu şey ise galaktik bademdir. Kendisi Marge kadar büyüktür. Hatta Ma- Marge'den biraz kısa olsa bile o da Marge ile aynı boyutlarda sayılır. Güçleri yok etme, portal açma gibi güçlerdir. Bazen o kadar güçlü olur ki onu, o kişiyi evrenden bile silebilir. Şimdi gelelim element kristaline. Bu element kristali ateş, buz, yıldırım ve toprak güçlerini oluşturur. Bu güçler sayesinde de bademler element kazanır. Fakat hepsi değil. Sadece Türkiye, Azerbaycan, Japonya ve Filistin kazanır. Türkiye ateş elementine sahipken Azerbaycan yıldırım elementine sahiptir. Japonya buz ve Filistin de toprak elementine sahiptir. Ve bunların çok güçlü bir tane de savunma sanatı vardır. Bu da bir hortumdur. Hortum yaparken kendilerini savunabilirler. Ve hortum yaptıklarında da çok güçlü olurlar. Tabii ki de bunların yetmediği gibi bir tane ve dört tane de silah var. Bu dört silah Kılıç, mınçıka, bir dakika. Tamam, şimdi oldu. Kılıç, mınçıka, ninja yıldızları ve tırpanda oluşur. Aynı zamanda bu kadarla da kalmaz. Aynı zamanda maskeliği de vardır. Türkiye maske taktığında kırmızı bir maske, Azerbaycan lacivert bir maske, Japonya mavi bir maske, Filistin ise siyah bir maske takmaktadır. Ve bu şekilde de Bademballs tanıtımımız bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler.